Değişmedi bu hikaye. altmış yıl önceydi. Bir tahta bavula doldurup hayallerini yollara düştüler, geride bırakıp ailelerini. Kiminin bir traktör de hayali, kiminin birkaç dönüm arazi. Üç beş yıl çalışıp biriktirecekti paraları, dönüp sonra memleketine küçük bir bakkal açacaktı. Mahşer misali kalabalık. Yer İstanbul Sirkeci Garı. elli beş yürekte tarifi olmayan içli bir sancı. Gurbet treni yanaştı perona, usulca. Cuf, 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 cuf. Ardı sıra vagonları dizi dizi. İnsanların üzerinde en güzel kıyafetleri. Endişe, merak ve heyecan içindeydiler ama buna rağmen gülümsüyordu yüzleri. Kimi yalnızdı. Bir el sallayanı bile yoktu ardından. Kimi ilk kez ayrılıyordu baba ocağından. Sararmış eski bir resim çıkardığı mendilinin arasından tek tesellisiydi o an ayrılırken öz ana vatanından. Umutları ile süzüldüler dağların arasında. Rayların tıkırtısı türkü oldu kulaklarında. Üç gün süren zorlu yolculuğun sonunda alkışlarla karşılandılar Düsseldorf tren garında. Yıl bin dokuz yüz altmış bir. Misafir işçiydi ilk gelen kafiledekilerin adı. Dönerim diye gelen o ilk misafir işçiler dönemeyince geri zamanla Ausländer oldu her biri. altmış yıl geçti. Değişmemiş hiçbir şey. Aynı hikayeler anlatılıyor kuşaktan kuşağa. Alman'a yabancı, Türk'e Almanca hala. Değişen tek şey yüreği farklı, dili farklı bir nesil kalmış ortada. Bitmez bu dram. Olmuş Avrupalı Türkler için sıradan. Hüzünleri aynı. Uzaktalar anadan, babadan, sıladan. İlk günkü gittikleri o yaban el toprakları yıllar sonra olmuştu ikinci ana vatanları.